Osmaniye Yunus Emre Mahallesi'nde iki grup arasında arazi anlaşmazlığı sebebiyle çıkan silahlı kavgada Ahmet Kaplancı hayatını kaybederken beş kişi de yaralandı. Cinayetle ilgili çalışma başlatan Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri eş zamanlı operasyon düzenleyerek on dokuz şüpheliyi gözaltına aldı. Şüphelilerin ev, iş yeri ve araçlarında yapılan aramalarda ise kavgada kullanılan altı tabanca, bir av tüfeği ve çeşitli çaplarda fişek ele geçirildi. Emniyetteki işlemlerin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden beşi kasten öldürme suçundan tutuklanırken dokuzu adli kontrol şartıyla, beşi de savcılık talimatıyla tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.